Yarın 14 Şubat Sevgililer Günü. Tüm dünyada büyük bir heyecanla beklenen Sevgililer Günü tabii ki yurdumuzda da aynı telaş ve heyecanla bekleniyor. Çiftler bu anlamlı günü daha da anlamlandırıp taçlandırmak için altın fiyatlarının da yüksekliğinden şikayetçi olanlar soluğu gümüşçülerde alıyor. Acaba Sevgililer Günü'nde çiftler birbirlerine hediyeleşmek ve hediye almak adına neler yapmalı? Fiyatlar nasıl, sizler için öğreneceğiz. Evet, yarın 14 Şubat Sevgililer Günü, bu sizin işlerinizi nasıl etkiledi?
Ya şu anda zaten 14 Şubat'a sürekli bir ilgi vardı zaten. Özellikle bu sene bayağı bir ilgi olmaya başladı. Şu anda 150'ye yakın siparişler almaya başladık Sevgililer Günü'ne özel. Yani modellerimiz beğeniliyor.
Siz Sevgililer Günü için özel tasarımlar mı yapıyorsunuz?
Özel tasarımlar yapıyoruz. İstenilen siparişler, herhangi bir çizimler falan tüm siparişleri yapıyoruz.
Evet, altın fiyatlarının yüksekliği sizi nasıl etkiledi?
Ya normalde altın fiyatlarında artış var ama sürekli zaten gümüş tercih ediliyor. Gümüş Parlatma var. Siz birden sorunca kusura bakmayın.
Altın fiyatları sizleri nasıl etkiledi?
Altın fiyatlarında artış olması hani bizi etkiliyor ama normalde zaten gümüş olarak genelde gümüş tercih ediliyor. Gümüş daha kullanışlı oluyor. Bayanlar en çok gümüş tercih ediyor şu anda. Altın pek kullanıldığını sanmıyorum.
Siz fiyat aralığınız nasıl? Genellikle alıcıların rağbet ettiği ürün hangisi?
Ve genelde şu anda şu takımlarımız çok ilgi görüyor ki zaten fiyat konusunda da hani tartışılmaz, yani iddialıyız. Çünkü Türkiye'nin en büyük gümüş mağazasıyız. Bizim fiyatlarımızda hiçbir yerde gümüş yok. Bu konuda iddialıyız yani.
Bu yıl en çok tercih edilen modelleriniz hangileri?
Genelde üçlü setlerimiz tercih ediliyor. Şu şekilde Swarovski toplar, şu şekilde tek taş setlerimiz falan genelde şu anda çok tercih edilen. Özellikle de şu top olanlar bu sene çok ilgi gördü.
Evet, ücretleri nasıl bunların, fiyat aralıkları?
Ya 50-60 arasında falan zaten çok düşük fiyatlara satıyoruz biz.
Evet.